Men yutai'ir rasule fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu ayet bu kelimelerle sınırlı olarak algılandığı zaman tam algılanmamış demektir. Bunu böyle algılamayacağız. Bunu bir formül olarak algılayacağız.
Nasıl efendim?
İtaat kelimesini kaldırır, yerine istediğin kelimeyi koy, formül bozulmaz. Kim Resulullah'a isyan ederse Allah'a isyan etmiş.
Allah'a isyan.
Kim Resulullah'ı severse Allah'ı sevmiş olur. Kim Resulullah'ı üzerse Allah'ı üzmüş olur. Kim Resulullah'ı memnun ederse Allah'ı memnun eder. Kim Resulullah'ı razı ederse Allah'ı razı etmiş olur. Kim Resulullah'a kul olursa Allah'a kul olmuş olur. Bu kadar basit.
Peki sizi celallendirme pahasına bir şey soracağım.
Şimdi burada estağfurullah.
İyyâke na'budu diyoruz ya.
Evet. Evet.
Bazıları diyor ki peki ancak sana kulluk ederiz.
Evet. Evet.
Ayeti cellesi. O zaman burada nasıl anlayacağız onu?
İşte, işte o ay, o ayete mazhar olabilmek için Resulullah'ı devre dışı bırakmayacağız. Estağfurullah lazım.
Onu da ondan talim edeceğiz.
Elbette. Yani Allah'a kul olmak, yalnızca ondan yardım dilemek, yalnızca ona sığınmak bizim becerebileceğimiz bir iş mi?
Değil.
Resulullah neci? Muhammed Mustafa olarak, şahıs olarak neci? Peygamberlik kurumu olarak neci?